Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vaffikna ila'l hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men evseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Rahim, va'fu anna ya Kerim, vaghfir lana zunubana bifadlike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. Okunan 5 hatmi şerifi dergah izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı en başta iki cihan güneş Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna hediye eyledik. Sen ulaştır ya Rabbi. Hasıl olan sevabı Efendimizin ehli beytinin, alinin, ashabının, tabi'in, tebe'ut tabi'in, eyyme-i müçtehidin ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle. Hasıl olan sevabı bu vatan için, bayrak için, İslam için şehit olmuş tüm şehitlerin ruhuna hediye eyledik. Sen ulaştır ya Rabbi. Hasıl olan sevabı özellikle bu hatmi okuyan kardeşlerimizin tüm geçmişlerin ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Allah'ım okuduğumuz bu hatimleri okuyan kardeşlerimizin dünya ahiret sıkıntılarını gider. Onlara hayırlı ömürler lütfeyle. Onları Kur'an'ın yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bizler Müslüman kimseleriz.
Amin.
Bizler Müslüman olarak bizde yaşamayı ve Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle.
Amin.
Allah'ım tevbelerimizi kabul eyle. Sen tevbeleri kabul edensin.
Amin. Amin.
Allah'ım umremizi kabul eyle. Tavafımızı kabul eyle.
Amin.
İbadetlerimizi kabul eyle.
Amin.
Gayretimizi boşa çıkarma ya Rabbi.
Amin.
Günahlarımızı bağışla.
Amin.
Amellerimizi salih ve makbul eyle.
Amin.
Manevi kazancımızı eksiltme ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım sen beytine çağırdın bizi. Biz de senin rızan için buraya geldik. Bize bunu ihsan ettin. Bizleri bağışla, bizlere merhamet et. Bizlere sağlık, sıhhat ihsan eyle.
Amin. Amin.
Allah'ım bizler senin kulunuz. Ziyaretine geldik. Her ziyaretçinin ziyaret edilen üzerinde bir hakkı vardır. Sen ise ziyaret edilenlerin en hayırlısısın. Bizleri bağışla, bizlere merhamet et.
Amin.
Bizim bedenimizi cehennem ateşine sokma ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bize dünyada iyilik ve güzellik ihsan eyle. Ahirette de iyilik, güzellik ihsan eyle.
Amin. Amin.
Allah'ım sen bu mukaddes ev senindir ya Rabbi. Bu harem senin haremindir. Burası senin emin kıldığın yerdir. Kullarım ise senin kulundur. Bizler hata ettik. Bir yığın günahla geldik. Sen bizim günahlarımızı bağışla Allah'ım.
Amin.
Tenimizi cehennem ateşine yakma ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bize imanı sevdir. Onunla kalplerimizi süsle ya Rabbi.
Amin.
Küfrü yoldan çıkarmayı, azgınlığı, itaatsizliği bizden çirkin göster, bizleri uzaklaştır ya Rabbi.
Amin.
Bizi devamlı sırat-ı müstakim üzere yaşat. Bizi doğrulardan eyle Allah'ım.
Amin.
Allah'ım amellerimizi kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım sen bizim Rabbimizsin. Senden başka ilah yoktur. Bizi sen yarattın. Bizler senin kulunuz. Gücümüz yettiğince de amellerimize, ahdimize bağlı kalmaya çalışıyoruz. İşlediğimiz günahları Şerrinden sana sığınıyoruz. İhsan ettiğin nimetleri ikrar ediyoruz. Günahlarımızı affeyle, Bizleri affet.
Amin.
Çünkü Senden başka affedecek kimse yok ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım hıyanetten sana sığınırız. Küfürden sana sığınırız. Şirkten sana sığınırız. İslam'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sana sığınırız. Münafıklıktan sana sığınırız. Riyadan, kötü ahlaktan sana sığınırız. Sen bizleri koru, muhafaza eyle. Allah'ım ibadetlerimizi, itaatimizi kabul eyle. Bu hatmi okuyan kardeşlerimizin dünya ahiret sıkıntılarını gider. Onların hayırlı isteklerini tez zamanda nasip eyle. Bizden Dua bekleyen kardeşlerimizin de hayırlı isteklerini nasip eyle.
Amin. Amin.
Hem hatmi okuyanların hem de bizden dua bekleyen kardeşlerimizlerin hangisi buralara gelmeyi istiyorlarsa onlara sen nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Onların, bizlerin hastalarına acil şifalar ihsan eyle.
Amin.
Onları ve bizleri sırat-ı müstakim üzere bir hayat yaşamayı nasip eyle.
Amin.
Bundan sonraki hayatımızı bundan önceki hayatımızdan daha hayırlı nasip eyle.
Amin.
Allah'ım herhangi bir sebeple, ne sebeple olursa olsun yılda bir defa hayırlı bir şekilde hayırla gelip burada ibadet yapabilmeyi nasip eyle bizleri ya Rabbi.
Amin.
Hayırla işlerimizi bitirtir ya Rabbi. Hayırla ibadetlerimizi tamamlayıp memleketimize sağ salim bir şekilde dönmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım sen her türlü noksandan münezzehsin ya Rabbi. Bizleri affet ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine bizleri nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bizi namaz kılanlardan eyle. Neslimizi namaz kılanlardan eyle.
Amin.
Allah'ım soyumuzdan namaz kılan insanlar yarat ya Rabbi. Allah'ım bizlere salih, saliha evlatlar, evlatlarımızı veya salih ve salihalardan eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Allah'ım bizleri Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak canlarımızı al ya Rabbi. Hiçbir gölgenin olmadığı bir zamanda bizi arş-ı alanın altında gölgelendir ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.